Ne olmuş?
Kaza olmuş yani.
Nasıl kaza? Kötü mü?
Pek önemli bir şey değil.
Emin misiniz?
Ne diye kayıtlar? Annem.
Annem diye kayıtlı. Canım annem diye kayıtlı. Ne olmuş?
Bir dakika.
Ne olmuş?
Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan 3-4 ay öncesine kadar İdlib'de askerimize haince ve kalleşçe bir saldırı yapılmıştı. Bununla ilgili bir sosyal deney çekmiştim. Bugün bunun bir ikincisini çekmek için kamera başındayız. Biliyorsunuz askerlerimiz şimdi de Libya'ya gönderiliyor. Ne yazık ki Libya'da da şehit olan askerlerimiz var. Bununla ilgili bir sosyal deney çekmek istedik. Dilerseniz sizi daha fazla sıkmadan videoya geçelim.
Pardon. Pardon. Pardon.
Efendim?
Bana mesaj gelecekti de benim babam Libya'da asker, abim haber geldi galiba, apar topar gitti. Bana bir şey söylemedi, bir bakar mısınız?
Sen nereden geldin?
Abimle burada geziyorduk da apar topar gitti, mesaj mı telefon mu bir şey geldi, bana bir şey söylemedi.
Okuyayım gel.
Sesi biraz telaşlı geldi de bana.
Okuyayım mı?
Ha, okuyun lütfen, benim görme engelliyim de ben.
Tamam.
Göremiyorum.
Doğukan Bey merhabalar. Ben Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı GATA Hastanesi'nden Doktor Salih.
Evet. Evet.
Size 24 saat gibi bir süredir ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Telefonlarımızı açmıyorsunuz. Bunu buradan bu şekilde söylemek inanın hiç istemezdim.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki babanız...
Babam evet Libya'da.
Evet öyle diyor. Üzülerek söylüyorum ki dün akşam saatlerinde
Ne olmuş? Ne olmuş?
kaza olmuş yani.
Nasıl kaza? Kötü mü?
Pek önemli bir şey değil.
Emin misiniz?
Eminim. Oturalım anlatayım istersen.
Nasıl? Ne olmuş ki? Kötü bir şey mi?
Yok, kötü bir şey değil.
Biliyorsunuz ki babanız askeri görev nedeniyle Libya'da görevlendirilmişti.
Evet.
Üzülerek söylüyorum ki dün akşam saatlerinde...
Evet. Ne olmuş?
Bir dakika.
Ne olmuş? Lütfen. Abim apar topar gitti de annemi de arıyorum açmıyor. Ne olmuş? Lütfen.
Yaralanmış mı? Ne olmuş?
Babanız ufak bir şekilde yaralanmış, yani bir sıyrık.
Siz emin misiniz?
Gidecek yeriniz falan var mı? Kimseniz?
Kötü bir şey mi olmuş?
Ya yok, sıyrık almış.
Sıyrık.
Ben tek gezebiliyorum ama abim apar topar gitti. Şimdi ben hemen geleceğim dedi. Gitti, telefonlarını da açmıyor şimdi, ben anlamadım. Kimse açmıyor.
Sizi alabilecek biri var mı peki?
Ben kendim gidebilirim. Siz ne olduğunu söylersiniz, ben gidebilirim. Pardon. Pardon. Benim telefonuma mesaj gelecekti de benim babam Libya'da askerdi. Bir okuyabilir mi şansınız var mı? Ben görme engelliyim de. Buyurun. Mesaj abim buradaydı. Apar topar gitti. Birlikte gezmeye gelmiştik buraya.
Doğukan Bey merhabalar. Ben Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı GATA Hastanesi'nden Doktor Salih. Size 24 saatleri gibi bir süredir ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, babam Libya'da. Sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Sorun yok, sakin olun. İsterseniz oturun, bir soluklanın.
Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Oturun.
İsterseniz bir oturun.
Oturabilirsiniz böyle.
Otur, otur. Sadece ufak bir yaralanma olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bir sorun yok şu anda.
Bir sorun yok şu anda.
Hiç istemezdim. Biliyorsunuz ki babanız askeri görev nedeniyle Libya'ya gönderilmişti.
Evet, babam Libya'daydı.
Üzülerek söylüyorum ki dün akşam saatlerinde Libya'nın Bingazi kentinde
Ne olmuş? Ne olmuş?
önemli bir şey yok.
Sorun ne?
Size ulaşamadığı için biraz rahatsızlanmış, hastaneye kaldırmışlar.
Emin misiniz lütfen?
Evet, eminim.
Ne olmuş? Ne olmuş lütfen?
Bir şey yok şey. Oturun böyle biraz daha yana doğru.
Nasıl?
Tamam, böyle oturun. Ben hemen geliyorum. Siz şunu alın, ben hemen geliyorum.
Biz bekleriz vatanı, bu millet affeder.
Bir su için. Biraz titriyor.
Siz biraz ne oldu? Kötü bir şey mi var lütfen?
Yok, kötü bir şey yok.
Abin ne dedi sana? Otur buraya.
Abim dedi ki sen bekle ben geleceğim dedi.
Otur. Otur.
Abim dedi sen bekle ben geleceğim dedi. Hala gelmedi. Arıyorum açmıyor kimse. Evdekiler de açmıyor. Eve de gidemedim.
İstiyorsan yardımcı olayım. Yani adres falan biliyorsan bana tarif et, götüreyim ben seni.
Üsküdar'da oturuyorum da ben. Ben kendim gidebilirim. Siz ne olduğunu söylerseniz lütfen söyleyin ne olmuş.
Pek önemli bir şey değilmiş. Yani olan haberi sadece sana göndermişler. Anneni arayayım mı?
Annemi arayın, ben aradım ama siz arayın, açmıyor.
Tamam, arıyorum.
Çok sağ olun.
Ne diye kayıtlar? Annem.
Annem diye kayıtlı. Canım annem diye kayıtlı.
Nerede oturuyorsunuz siz?
Ben Üsküdar'da oturuyorum.
Gidelim mi beraber? Beraber sizi oraya götürelim.
Ben kendim gezebiliyorum. Sorun mu var lütfen?
Bir sorun yok şu anda ama istersen
Sakin olun. İsterseniz ben bir su alıp geleyim size.
Ben yok susamadım.
Sakin olun. Şu an hiçbir durum yok.
Siz bir şey mi söyleyeceksiniz?
Üsküdar'a kadar gidelim mi? Seni beraber evine götürürüz.
Yok, ben gidebiliyorum. Teşekkür ederim. Siz ne olduğunu söylerseniz. Nasıl bir yaralanma? Yaralanma mı var?
Şu anda evet hastanede yatıyormuş.
Ufak ufak yaralanma.
Ufak bir yaralanması varmış.
Peki, çok sağ olun.
Durumu ağır olmasa da ama isterseniz eve götürelim sizi.
Yok. Neyi söylemeyelim?
Yok, bir sorun yok. Sadece ağır yaralanma olduğunu size zaten söyledik.
Ağır mıymış?
Yok, çok ağır değilmiş. Normalmiş, şu anda yatıyormuş.
Annemi arar mısınız size zahmet?
Tamam, arayayım. Ben
Babamın durumunu da söylerseniz çok sağ olun.
Aramanıza gerek yok. Biz aslında sosyal deney çekiyorduk da. Kusura bakmayın. Eğer böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur bunu ölçmek amaçlı. Biliyorsunuz Libya'da askerlerimiz var. Daha önce şehitlerimiz vardı İdlib'de.
ya.
Biz aslında aramanıza gerek yok. Sosyal deney çekiyorduk da. Kusura bakmayın gerçekten. Böyle bir durum olursa insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı böyle bir sosyal deney çekiyorduk. Siz özellikle çok kötü oldunuz. Böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı böyle bir sosyal deney çekiyordum. Şehitler hakkında ne düşünüyorsun? Ağlama. <laughs> Ağlama.
Yok, ben kötü oldum böyle şey oldu.
Evet, vatanımızı korumak için bizim için gecesini gündüzüne kadar askerlerimiz için neler düşünüyorsunuz?
Kanımızın son damlasına kadar helal olsun.
Allah yardımcıları olsun. Allah ailelerine sabır versin.
Siz? Ya şu an siz bir haberi verirken bu kadar zorlandınız. Şehit aileleri çocuklarının, evet, çocuklarının ölüm haberleriyle yerle yeksan oluyorlar.
Düşünemiyorum.
Bir şey söylemek istemez miydin hani şehitler hakkında, askerlerimiz hakkında, vatanımız hakkında?
Hepsi bizim için. Yani ne diyeyim?
Evet. Biz burada bu şekilde özgür bir şekilde gezebiliyorsak rahat rahat, evet, onların sayesinde bunları biraz olsun insanlara göstermek için, şehitlerimizi unutturmamak için böyle bir sosyal deney çekiyorduk.
Onların sayesinde.
Orada ağacın oradan çekiyor.
Kusura bakmayın. Yayınlayabilir miyim?
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Peki, teşekkür ederim. Aramanıza gerek yok. Biz aslında sosyal deney çekiyorduk. Eğer böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur diye.
Gerçekten. Şu an gerçekten şok içinde bıraktınız beni.
Kusura bakmayın.
Çok kötü
Gözleriniz doldu biraz. Sakın ağlamayın lütfen.
yok. Ama çok kötü oldum şu anda. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım.
Kusura bakmayın. Ya siz askerler için neler söylemek istersiniz?
Allah yardımcıları olsun. İnşallah kötü haberleri gelmez bize.
Evet.
Her zaman iyi haberlerle onları bekliyoruz. Tek diyeceğim bu.
Evet.
Başka da denilecek bir şey yok galiba.
Kötü bir duygu çünkü abim askerliğini Hakkari Çukurca'da yaptı ve annem o dönem psikolojisi de tamamen bozuktu.
Oo.
Yani o duyguyu çok iyi biliyorum.
Evet arkadaşlar, farkındalık yaratması açısından çektiğimiz bu videonun yorumlar kısmında sorularınızı cevaplamak için ve görüş ve önerilerinizi yanıtlamak için sizleri bekliyor olacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.